Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me.
Kanka böyle küfür edersen chat'tekiler bu yayını izleyemez, ben söyleyeyim sana.
Ay, ay.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Harbiden.
Bir daha olmaz chat.
Ay, saat 1:30 bu saatte ailesiyle izleyenler var kanka.
Olabilir, ben babaannemle akşam az izliyorum bazen.
<laughs> Öğrenci evinde babaannen ne yapıyor kanka?
Babaannen de giyiriyor mu kanka arada öyle?
Az önce babaannem geri zaten, ben değilim o.
Ha.
Kanka canım annem. <laughs> Durduk yere canım annem diyor bir de bu. E 60 var.
Ya annemi özlüyorum, ne yapayım?
Kanka üzerine gelince göstermiyor mu?
Aga bu...
Yok hayır. Hayır hayır. Mesela hani ben mesela şu an Doran kalkan aldım ya, bana 5 levele kadar kaç can vermiş.
Hı hı.
Bunu görmek istiyorum, anladın mı?
Kanka onu normalde itemlerde üzerine mouse'u getirdiğinde gösterir ama bunu göremezsin. Eğer yoksa yapacak bir şey yok.
Tamam işte bunun bir yolu var mı diyorum. Var ya da yok.
Yok.
Yapma ya.
Onu hesaplamak için kaç defa trade'e girdin ona bakacağım kanka.
Peki kanka mandallı mı mandalsız mı?
Ya sen ne kadar pislik bir insansın.
Onu da hesaplayamam.
Sus lan.
Ne oldu kanka, bir şey demedim ya.
Ne anlamında sordun sen onu?
Kanka çamaşırlarını askıya mandallı mı asarsın mandalsız mı asarsın? Ben sadece onu merak ettim.
Bu arada mid lane bir şey diyeceğim kanka. Benle oyun oynadığın süre boyunca mid lane her zaman free kill, bunu biliyorsun değil mi? Zed'e karşı her zaman agresif oynatırım adamlara.
Yok kanka.
Bak Nocturne geliyor kanka.
Peki Nocturne'le beraber oynar mıyız burayı?
Nocturne'le beraber oynama şekli mi diyorsun ha?
Bait misali. Bait misali.
Hayır ölürüz bu arada. Büyük saçmalıyorsun. Büyük saçmalıyorsun. Girmem.
Tamam ben çıkıyorum. Hop.
Mesela o charm'ı da yiyebilirdin yani.
Ya da çıkmıyorum kanka. Kesemez öyle kolay kolay. Dedim kesemez diye. Okey. Gördün mü kanka?
Mid lane, mid lane, mid lane, mid lane. Lane, mid lane, mid lane.
Geliyorum ama canım yok.
Benim var.
Vay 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 vay.
Aga yakalayamam onu. I am sorry.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Flash yoktu lan bunu sanki. Şu an bu daha hoş geldi bana.
Bana adam geldi bu arada.
Tamam ben de gidiyorum.
Cana.
No flash abi.
Kanka bu ne ya? Çok anlık oldu bu arada.
Girmeseydik keşke. Ben sana güvendim de Nocturne ultisi bozdu burayı bayağı. Xerath fed oldu bu arada Nocturne'le beraber.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki.
Ay senin kalkan aldı son anda. Tamam. Botta olaylar var.
Önünde Janna. Janna önünde, arkanda. Yanında Janna var. Marita'ya bak, harita.
Onu ignorluyorum kanki.
Oğlum dibindeydi. Nasıl ignorluyorsun lan? Bravo. Ölmedi mi?
Öldü.
Of, Aziz'in timing'e bak ya.
Kuleyi açtık. Güzel.
Jax burada olmasaydı var ya oyun bitmiş daha. Saçmalık.
Ölmedik de. Full ben ölüyorum. Olan bana oluyor anasını avradını.
Var mı orada başka biri Xerath'tan?
Yok ya, canı full olan yok yani.
Kaya gibiyim. <laughs>
Salak amına koyayım.
Az önce LOL oynadım, THAMKENCH aldım solo VAYNETOKATLADIMIÇIMIN yağları eridi.
Allah olanlardan ben hiç memnun değilim ya. Hep bana oluyor amına koyayım.
Janna daha fazla midi campli oğlum. Janna. Yakışmadı. <laughs> Bu arada bayağı ya. Mesela bu Janna midi campleyip beni mesela 6-7 kere kesseler worth olmayabilirdi. Çünkü bizim bot lane'imiz 1 2 vs 1 oynuyor. Ama ben 2v1 oynadım ölmeden. Umut 10 lira, az önce LoL oynadım. Tahm Kench aldım. Solo Vayne tokatladım. İçimin yağları eridi diyor. Bu arada top lane'de normalde Vayne güçlü ha. Tokatladıysan harbiden kral hareket buram.
Tahm Kench 3 düz vuruş yaptıktan sonra Q'suyla stun atabiliyor ya da Vayne'i yiyebiliyor ya.
Hı.
Yedikten sonra can oranla çok fazla hasar vuruyor yeni Tahm Kench'in ultisi falan. Stun'dan çıkarmıyor. Yani yer Vayne'i yok eder.
Ah be, kötü attık Q'ları.
Öyle bir durumda.
Daha iyi atabilirdik. Stun'dan kolay çıktı bebe. Oy.
Enti.
Nocturne'u nasıl ama kıl tereyağından kıl çeker misali ha? Lan ne oldu? Neyden slow yedim bu kadar?
Serhat kimden 700 gold aldı lan?
Aga ben görmüyorum ki orayı.
Oha, mükemmel kurtarış bu arada.
Neyin tribi lan bu?
Of çok vuruyor. Ah! Janna'ya gitseydi ya. Oğlum Sivir ne güzel vurdu lan orada. Ama Eclipse'i patlatamadım ya, çocuk Ghost basıp kovaladı bizi.
Gözlük yakışmış diyenler var Aziz.
Senin de gelmen lazım kanka, sen de gel.
Gözleri bozulmadı Olcu'yu.
Sen de mi Aziz?
Şey.
Tamam.
Kaçılmıyor ya bu çocuğun ultisinden.
Script gibi kanka, onu diyorum ya.
Yo, script gibiden ziyade çok fazla alıyor ya, buff almış.
Ben aynen.
Ya şimdi Riot'a bir şey demek istemiyorum da zaten onlar şirketi satmışlar. Tencent Games miydi? Tencent Games oğlum ne yapıyorsunuz ya? Oğlum Xerath'ın ultisi niye 8 kere Xerath ulti atıyor? <laughs> O zaman Zed de <laughs> 9 tane Q atsın. Böyle bir mantık mı var ya?
Şu totemi birisi alsın ne olur. Tüm kızlar toplaştık. Toplaş.
Aa, buradan biter abi. GG.
Bir zahmet bitsin yani.
Exor LP.
Ama kanka çok da zor bir maç değildi ya bence.
Ah.
Kanka Aziz'in prensip meselesi cooldown vermeyen hiçbir item almıyor.
Ama öyle şu an Zed gerçekten cooldown'suz oynanmıyor buraya. Çok yüksek cooldown istiyor.
Hmm.
Cooldown almadığında Zed harbiden çöp gibi.
Bu arada 6 gol çıkar kanka ya.
Aga çok bu var. 6 gol nereye çıkıyor kanka, kurban olayım. Geçen maç 4 gol zor çıktı be.
Ama kanka şimdi bak Bayern 4 attı Galatasaray'ın sahasında. Şimdi Bayern'in sahasında oynanıyor.
Doğru diyorsun. Hiç Galatasaray'ın kazanmasını istemiyor gibi durmuyor mu? Mecido, Mecido. Oğlum bu Yone ne yapıyor? Ben Master 200-300 LP'de miyim, bronzda mıyım ya?
Bak risk alıp 3.5 alt da oynayabilirsin. Aynen öyle. O da mantıklı. Şansa hiç gol dönmez maçta. Alırsın paranı çıkarsın. Lan nasıl 400'e Şahin yok amına Clio. Bizim Clio eski kanka 2006 model mi ne amına?
Oha, senin cüzdanın arabadan daha pahalı o zaman.
Ana Rammus gibi ya.
Ha Ali.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu takım ne lan böyle? What the fuck? Ghost Reaver'larımı severim bu arada. Easy peasy. Let's fucking go. Hecarim kötü giriyor ya genel olarak. Bu sefer iyi girdi. Anasını. Wow, okay. Let's go. Kanka bir şey diyeyim mi? Yok böyle bir fight bu arada. Sağ olasın. Hayvan oğlu hayvan gibi güçlüyüm bu arada. Kanka.
Çok iyi olur.
Çıkamadım CC'den, bu ne ya? Abo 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 abo, Riven Rakan flash show mu? Bitti bu arada fight. Aphelios'a flash attı. Ne oluyor fight'a? Bu ne? Malphite'a bak lan, hayvan gibi güçlü. Kanka bu ne? Fine. AD carry diff diyebilir miyiz arkadaşlar bu maç için? Güzel. GGVP.